Arkadaşlar, bugün ChatGPT futbol sorularını bilmeye çalışacağız.
Evet, bunu sallama. Gibiti. Bu arada reklam değil. Hadi başlayalım.
Evet. Hadi bakalım.
Öyle yapman başlarda.
Öyle.
Sen öyle mi YouTube'u? Hadi aç. Hadi lan dur.
Ay, açık zaten. Tamam.
Evet, başladı mı?
Sen teknik direktörsün. Son dakika skor 2-2, penaltı kazanıyorsun ama takım
Takımda 3 kişi penaltı atmak istiyor. Forvet'in geçen hafta penaltı kaçırdı. Orta saha bu sezon hiç penaltı atmadı. Sol beki penaltı golü attı ama savunmada çok hata yaptı. Sol bek attırdım.
Bence de. Sol beke attırdık.
Savunmada çok hata yaptıysa da o savunmadaki hatası yani. şut Vurmak için bir hatası yok.
Bence de. Evet.
Evet. Hadi başlayalım. İkinci. Kulübün 50 milyon euro transfer bütçesi var. Aşağıdaki 3 oyuncunun ikisini alabilirsin. 25 yaşında hızlı yıldız kanat oyuncusu 35 milyon euro. Rafael Leao gibi.
Evet.
29 yaşında lider stoper gibi. Varane gibi. 20 milyon. 21 yaşında gelecek vadeden kaleci 15 milyon. Kaleci alırım.
Bence de.
Ama şimdi kulüpte neyin olduğunu bittiğini bilmiyoruz ki. Mesela aynısından o var. Ama tamam. Kulübün en baştan kuruyoruz o zaman. 25'te şimdi 15'te 25'i alırım ben.
Bence de.
15'le pardon 21 ile 25'i alırım.
Hı.
Hem en genç oyuncular hem de gelecek vadeden.
Evet.
Ama 35 ile 15 toplarsa 50 yapar değil mi?
Hı.
Tamam, o zaman olur. Kendini de göstersene.
Evet, bu da benim. O da arkadaşım Ayaz. Kanalıma abone olun.
Kanalım kimse çıkmıyor. Adını yazsanız bile çıkmıyor. O yüzden abone olmanıza gerek yok. Zaten 23 abone yeter.
Edit videosu.
Forma numarası bilmece. Aşağıdaki forma numaraları kimin daha çok özleşmiştir? Rafa Silva.
Evet.
Pardon, Rafa Silva demişim.
Evet, Ronaldo.
Ronaldo.
10. Pele.
Pele 10 muydu? Tamam o zaman Pele.
Yo, Messi.
Bir.
Messi Messi lan Messi.
Oğlum, Pele daha iyi. Pele Pele.
Tamam, 1.
1.
Neuer.
Casillas. Casillas 1 mi?
Yo, Neuer 1.
Tamam, Neuer yazalım. 9 kim?
9 bence Mbappe. Mbappe, evet, Mbappe.
Tamam, Mbappe. Varane. Kanka, Zidane.
Evet, olabilir.
Zidane.
Mbappe yazıyor ikisinden.
Karışık kariyer sorusu. Bu futbolcu kim?
Portekiz'de doğmuş. Manchester United'da Tabii yani.
Kanka kim olabilir Allah aşkına ya?
Ronaldo.
Ronaldo.
Yani.
Bir futbolcu kırmızı kart görmüş ama takım 11 kişi devam ediyor. Bu nasıl olur? Karşı takımda görmüştür. Karşı takımda biri görmüştür.
Hı.
Evet, devam et.
Evet.
Devam et. Devam devam. Devamı ise part 2'de mi gelsin ama çok kısa oldu. Devam edelim. Bir soru daha soralım. Öbürleri part 2'de olsun.
Evet. Devam, bir soru.
Yeni transfer oldun. Büyük bir kulübe geldin ve seni 50 bin kişi tribünde karşılıyor. Ama ilk maçta 3 olayların birisi olacak ve sadece birini seçeceksin. Müthiş bir gol atıyorsun ama maç 2-1 kaybediyor. Gol atamıyorsun ama 2 atıyorsun. Takım 3-0 kazanıyor. Ne gol ne yapıyorsun ama kaptan seni alkışlıyor.
Bence müthiş gol atıyorsun ama 2-1 kaybediyorsun. Bence neden? Çünkü işte çok şey yaptı ama yine de kaybettik. Bu bizim başka futbolcuların suçu. Bizim yeni aldığımız adam çok iyi çıktı falan derler bence.
Ben B diyorum. Hem kazanıyorsun hem de iki asist yapıyorsun kanka.
Ama şimdi o da güzel.
Ben B diyorum.
Asist de güzel. Tamam.
Tamam, part 2'de devamı geliyor. Hadi.
Hı.
Şimdi sen onu yayınla.
Bye.